Teşekkür ederim. Evet, bir zaruri takvim düzenlemesidir bu seçim yasasında. Çünkü biz yapacağımızı yapalım, istim arkadan gelsin mantığıyla hareket edildiği için önce 25 Aralık tarihi karar altına alındı hükümet partileri tarafından. Dolayısıyla seçim takvimini yasaklar da dahil olarak düzenleme zarureti ortaya çıktı. Hangi konuda? Kaç belediye ile seçime gideceğimizin henüz netleşmediği bir ortamda belediyeler yasasıyla alakalı belirsizlik devam ederken ve halihazırda Haziran ayının son pazarında yapılmış olması gereken bir seçim yapılmamışken böylesi bir durumla karşı karşıya olduk. Dolayısıyla Cumhuriyetçi Türk Partisi açısından 25 Aralık'ta yapılacak olan seçimlerin seçim yasakları kısaltılsın mı kısaltılmasın mı sorusunun cevabı aslında kerhen ortaya çıkıyor. Çok açık ifade edelim çünkü bu meclis 27 Kasım'da seçimlerin yapılmasıyla ilgili bir karar almıştı zaten. Ve o kararın değişme zorunluluğu evet yargıya bağımsız bir biçimde karar vermek için alan yaratma zorunluluğuna beraberine getirdi. 27 Kasım'da bu seçimlerin yapılamayacağı Anayasa Mahkemesi'nin kararında ortaya çıktıktan sonra. O nedenle seçimlerin yapılmasıyla alakalı makul zaman, makul süre öngörüsü gözetilmeden, yani tekrardan hesapsız, kitapsız bir işlem gerçekleştirildiği için bu mecliste, şimdi biz evet zorunlu olarak aklımızla düşünerek bu ülke için en uygununa karar vererek hareket etme özgürlüğünden de mahrum kaldık. Dolayısıyla evet bu yasaya kerhen olumlu oy verdiğimizin altını çizmek isterim. Değerli milletvekilleri, bir ülkede tartışmaya kapalı olması gereken şeyler vardır. Onları tartışmaya açık hale getirirseniz, seçimlerin kaç zamanda bir yapılacağı, o zamanın tarih detaylarını belirlerken deyim yerindeyse yan yollara sapar Ali Cengiz oyunu yaparsanız aslında yaratacağınız şey garabetten ibarettir. Bu ülkede seçimler, yerel seçimler 4 yılda bir Haziran ayında yapılır. Bunu mali yıl mı, takvim yılı mı, iş günü mü, takvim günü mü diye tartışmaya açarsanız günün sonunda evet bir garabettir yaratacağınız şey şu anda olduğu gibi. Halihazırda yapılmış olması gereken seçimleri yapamadık.
Anayasa Mahkemesi'ni bu bağlamda sarhoş ettik aslında. Çünkü gidilmemesi gereken miktarda ve sebeple Anayasa Mahkemesi'nin kapısını maalesef aşındırmak zorunda kaldık. Dolayısıyla bu ülkede en güvenilir kurumların başında gelen yargıyı hiç sebepsiz yere çok da mesnetsiz bir biçimde tartışmalarımıza konu ettik maalesef. Biz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak son derece müsteriyiz. Çünkü yargının verdiği kararları öngörerek yargıya müracaat ettik. Bunun altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla şu anda bir yargı süreci devam etmektedir ve bu sürecin salimen sonuçlanması bakımından evet seçim baskısının ortadan kalkmasına ihtiyaç vardı. Bu bağlamda bu yasa tasarısına kerhen olumlu oy kullanıyoruz. Altını çizip belirtmek ve kamuoyuna açıklama ihtiyacı hissettim. Teşekkür ederim.